Merhabalar arkadaşlar. Benim adım Mestan. Bugün sizlere hard disk değiştirme işlemini göstereceğim. Hard diskler genelde ekranın sağ alt köşesinde normal bir hard disk büyüklüğünde bir yerdedir. Çoğu modelde de bu aynıdır. Yalnız bazı bundan ufak monitör laptoplarda klavyenin altında olabiliyor. Ama bu tarz bir laptoplarda genelde şu bölgededir. Zaten hard diskin olduğu yerde de 3 tane disk üst üste simgesiyle nerede olduğunu gösterir. Hemen sökme işlemine başlayalım. Buradaki civataya dokunmuyoruz. Panelin üstündeki civataları söküyoruz. Bu biraz zorluyor. Bu tarz zorlamalar olabilir ama burada bir civata yok. Bu işlem laptopları sökerken elinizi fazla korkak alıştırmayın. Ama fazla da hayvanlık yapmayın. Bakın çektim geldi. Bunlar genelde civataların olmadığı yerlerde birbirine geçirtmeli şeyler vardır. Şöyle kaldırırsınız, pıt eder. Hemen yükler. Yükler ne ya? Kaldırırsınız. Tak çıkar. Evet, buralarda civata vardır. Bunlar bağlantıyı tutan. Ama ben daha önce çıkarmışım. Geri yerine takmamışım. Aslında gerek yok. Tek bir civata yeter. Buraları söküp burayı kaldırdığınızda şöyle çektiğinizde gelir. Şuralarda civata var. Toplam 4 tane. Bu civataları söktüğünüzde istediğiniz gibi hard diskleri değiştirebilirsiniz. Bu hard diskleri değiştirme çoğu firmada serbest olabiliyor. Yine bazı firmalarda garanti buna izin vermiyor. RAM'le hard diski değiştirmek aslında yine de garantiyi bozmaması lazım. Çünkü bunun için de göndermeye gerek yok. Yani ben RAM'i upgrade yaptırmak isteyebilirim. Bunun için niye firmaya göndereyim? Ya da hard disk yavaş olduğu için SSD almak isteyebilirim. Şunu da ek bilgi olarak söyleyeyim. SSD'leri biliyorsunuzdur. Boyutları küçük oluyor. Ya da daha yüksek boyutlarda olanlar da var. Fakat bunların fiyatları bayağı yüksek. Bunun yerine 128'lik bir SSD alıp onu buraya takarsanız ve CD-ROM'u da kullanmıyorsanız CD-ROM yerine hard disk takma aparatları var. Bir tane de 1 TB'lık disk alıp oraya takabilirsiniz. İşletim sisteminde SSD'yi kurup yine kullanabilirsiniz. Takma işlemi de aynı çıkarttığınız gibi. Bunu buraya oturtup yukarıdan itiyorsunuz. Tak oldu.
Bu videomuzda hard disk değiştirme işlemini gördük. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.